Eski Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Feyzi Bingöl, Daire Başkanı Cabir Bingöl'ün ablaları ve Eğitim Fakültesi personellerinden Şef Lütfü Akarsu'nun annesi Teyfide Akarsu vefat etti.
Eski Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Feyzi Bingöl, Daire Başkanı Cabir Bingöl'ün ablaları ve Eğitim Fakültesi personellerinden Şef Lütfü Karasu'nun annesi Teyfide Akarsu seksen dört yaşında hayatını kaybetti.
Merhumenin gerek dünyaya ait gerek ahirete ait hakları var. Kendi haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun.
Merhume Akarsu'nun cenaze namazı ikindi namazını mütakip Olgunlar Camii'nde kılınarak Tadım Köyü'nde defnedildi.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Rıza lillahi Teala'l Fatiha.
Aile taziyeleri Olgunlar Mahallesi Taziye Evi'nde kabul ediyor.